Merhaba.
Merhaba.
Efendim, görgüsüz deyince aklınıza hangi ünlü geliyor?
Dilan Polat.
Dilan Polat. Hangi özelliği?
Yani çok saçma işte her şey. Altın şey, tozlu kahve falan. <laughs> Öyle ya.
Teşekkür ederim. Görgüsüz deyince aklınıza hangi ünlü geliyor?
Yani ilk olarak Mehmet Ali Erbil diyebilirim.
<laughs> Ne? Niye? Nesi var?
Yani zamanın programlarında bayağı bir salam sokmalar millete. <laughs> O yüzden aklıma ilk o geldi.
Görgüsüz deyince aklıma hangi ünlü geliyor?
Evet.
Hülya Avşar geliyor abi.
Hülya Avşar.
Aynen.
Öyle mi?
Geliyor.
Hangi özelliği?
Abi şey diyordu ya, işte simit yenecekse yenecek falan bir şeyler diyordu ya abi. Milyonlar kazanıp milleti küçük görüyordu ya abi, ondan dolayı.
Görgüsüz deyince aklınıza hangi ünlü geliyor?
Valla Cumhurbaşkanı Erdoğan geliyor.
O kadar değil hocam. Hocam o kadar.
Başka da bir şey gelmiyor. Yani ekonomiyi sıfır yazmış.
Teşekkür ederim.
Helal olsun ona. Tebrik ediyorum onu.
Teşekkür ederim. Merhaba.
Merhaba.
Görgüsüz deyince aklınıza kim geliyor?
Dilan Polat.
Dilan Polat. Hangi özelliği?
Efendim?
Hangi özelliği?
İşte uçak almaları falan filan.
Engin uçağım geldi.
Zengin
Saçmalama Engin.
Altın fincan kahvesi. Bunlar yani.
Görgüsüz deyince aklınıza hangi ünlü geliyor?
Dilan Polat.
Dilan Polat.
Aynen.
Hangi, hangi özelliği var? Enerji mi?
Enerji aynen.
Görgüsüz deyince aklınıza hangi ünlü geliyor?
Aleyna Tilki.
Aleyna Tilki. Hangi özelliği?
Aynen öyle. Abi çok havalı, çok görgüsüz, kendini çok beğenmiş bir insan. Buradan ona sesleniyorum, çok görgüsüzsün yani, kusura bakma. Gerçekten.
Teşekkür ederim. Görgüsüz deyince aklınıza hangi ünlü geliyor?
Abi valla çok güzel bir soru sordun. Abi aklıma Rain Man geliyor ya.
Değil mi?
Çok görgüsüz bir insan kendisi.
Öyle mi?
<laughs> Evet.
Ne öz hangi özelliği görgüsüzlük geliyor sence?
Abi çok para göz biri bence ya. Para bozuyor onu.
Para bozuyor.
Aynen öyle.
Teşekkür ederim. Aklınıza hangi ünlü geliyor?
Enerji.
Enerji mi? <laughs> Görgüsüz deyince aklınıza hangi ünlü geliyor?
Serdar Ortaç.
Serdar Ortaç.
Evet.
Teşekkür ederim. Başka?
Ee, yani yok, sevdiğimiz insanlar ya, biz öyle hiç şey yapmayalım.
Yani kısacası ünlüleri hepsini severim diyorsun.
Yok, hepsini sevmeyiz ama işte çok politikacı olmasın yeterli.
Öyle mi?
İşine baksın. Bu kadar.
Te teşekkür ederim. Görgüsüz deyince aklınıza hangi ünlü geliyor?
O geliyor.
Kim?
O gitti kaçtı. <laughs> Oh evet.
Tamam. Görgüsüz deyince aklınıza hangi ünlü geliyor?
Görgüsüz deyince aklıma bir sürü kişi geliyor. Mesela Can Yaman birazcık görgüsüz her konuda. Acun Ilıcalı aynı şekilde. Onun dışında çok fazla ünlü bilmiyorum, çok takip etmiyorum ama bildiklerim bunlar. Bunlar birazcık görgüsüz geliyor bana. Hem para konusunda hem yaşam konusunda. Öyle bu kadar.
Görgüsüz deyince aklınıza hangi ünlü geliyor?
Ee, Dilan Polat.
Dilan Polat. Teşekkür
Vallahi görgüsüz dediği zaman Şener Şen gelir abi.
Atladım aslanın üstüne.
Şener Şen.
O görgüsüz çünkü hareketleri görgüsüz. Onun için.
Ben bir köye kadar gidiyor.
Aynen.
Görgüsüz deyince aklınıza hangi ünlü geliyor?
Benim Serdar Ortaç geliyor. Taşlı taşlı giyiniyor ya, hoşuma gitmiyor abi.
Öyle mi?
Bülent Ersoy da olabilir. İkisi kapışıyor yani böyle arada.
Görgüsüz deyince aklınıza hangi ünlü geliyor?
Bülent Ersoy.
Bülent Ersoy.
Aynen.
Neden?
Ya görgüsüz, görümsüz bir şey yani. Görgüsüz bir yani bana göre.
Teşekkür. Görgüsüz deyince aklınıza hangi ünlü geliyor?
İnek Şaban.
İnek Şaban. Allah Allah. Hangi özelliği hoşunuza gidiyor?
Ya komiklikleri, salaklıkları falan.
Görgüsüz deyince aklınıza hangi ünlü geliyor?
Abi hangi ünlü geliyor? Mükremin var ya, Mükremin.
Bir anda ben dedim hamileyim. Ben hamileyim dedim ya.
Oyna Mika. Abi böyle bir şey yok ya. Yeminim para için her şeyi yapıyorlar abi.
Öyle mi?
Öyle abi.
Görgüsüz deyince aklınıza hangi ünlü geliyor?
Dilan Polat.
Dilan Polat. Hangi özelliği?
Hiçbir özelliğini sevmiyorum çünkü görgüsüzlük çok yapıyor.
Teşekkür ederim.
Ali Koç geliyor abi. Ali Koç.
Ali Koç.
Ali Koç geliyor. Görgüsüzün teki.
Teşekkür
Görgüsüz deyince <laughs> şey dur. Ben Türkiye'li değilim. O yüzden pek aklıma gelmiyor. Şu anda bildiğimden söyleyeceğim. Sadece Dilan Polat'ı biliyorum.
Dilan Polat.
<laughs> Başka kimseyi tanımıyorum ama görgüsüz deyince sadece onu düşünüyorum.
Enerji. Hangi özelliği görgüsüz geliyor sizce?
Ee, parayı görünce değişen insanlardan dolayı belki olabilir.
Öyle. Öyle mi?
Öyle gözüküyor. Dışarıya öyle yansıyor. Belki başka türlü de olabilir. Biz bilmiyor olabiliriz. Önceki hayatı ve sonraki hayatına bakarsak. Ben Kazakistan
Hangi ünlü geliyor? Aslında ünlülerin birçoğu görgüsüz.
Mesela?
Ben öyle düşünüyorum. Yani mesela e, Bülent Ersoy çok şatafatlı giyiniyor. E, benim için böyle çok şatafat görgüsüzlük anlamına geliyor. E, onun haricinde Dilan Polat ünlü oldu. Ünlü değil ama aslında bir sanatçı falan değil ama ünlü oldu. O geliyor. Ondan sonra e, başka kim geliyor? Kerimcan geliyor mesela.
Çık önümden! Gerizekalı! Ne önüme geçiyorsun?
Onda da biraz görgüsüzlük var. Konuş.
Merhabalar.
Görgüsüz deyince aklınıza hangi ünlü geliyor?
Dilan Polat geliyor.
Dilan Polat. Hangi özelliği?
Evet. Ee, direkt böyle mesela kafasına para dolu bukleler yapmıştı, o aklıma geliyor o yüzden.
Öyle mi?
Evet.
Görgüsüz deyince aklıma insan geliyor.
Nasıl yani?
İnsanlar görgüsüz değil mi?
Hepsi diyorsunuz.
Hepsi.
Teşekkür ederim efendim. Görgüsüz ünlü deyince aklınıza hangi ünlü geliyor?
Demet Akalın geliyor.
Demet Akalın. Hangi özelliği?
Ee, çok hiç güzel giyinmiyor. Benim kadar tarz sahibi değil bence.
Öyle mi?
Evet.
Tarzınız güzel bu arada.
Teşekkür ederim.
Görgüsüz deyince. Bülent Ersoy.
Bülent Ersoy. Hangi özelliği?
Gavat.
Küfür serbest miydi? Kusura bakmayın sövdüm ama işte kendisi mezar taşını bile parayla yaptırıyor. Yani harcadığı paranın haddi hesabı yok. Yani <laughs> böyle bakınca kimin kiminle yani bizim bir bizim bir şeyle alakamız yok. Ama kendisi çok görgüsüz birisi.
Teşekkür ederim. Görgüsüz deyince aklınıza hangi ünlü geliyor?
Bülent Ersoy.
Bülent Ersoy. Hangi özelliği efendim?
Ee, çok parasını önde göstermesi.
Kahvaltı.
Yani kahvaltısı, yemeği, parası, mücevherleri, evi, arabaları, tırları vesaire. Öyle yani.
Teşekkür Sizge Dilan Polat.
Polat benimki de ya. Aynen. Çünkü Çünkü yani e, kendini ne bileyim paylaşmasın.
Hangi özelliği?
Kara para aklıyor, aklıyor vesaire. Cezaevine giriyor çıkıyor mesela kendini yalandan hasta numarası yapıyor cezaevinde. Böyle böyle.
Görgüsüz deyince aklınıza hangi ünlü geliyor?
Arda Turan.
Arda Turan.
Pişman mısın? Değilim.
Hangi özelliği?
Herhangi bir özelliği.
Teşekkür ederim. Görgüsüz deyince aklınıza hangi ünlü geliyor?
Ee, Dilan Polat geliyor.
Dilan Polat. Hangi özelliği?
Fazla görgüsüz ya. Yani belli oluyor direkt baktığında, herhangi bir özelliğini görmene gerek yok.
Görgüsüz deyince aklınıza hangi ünlü geliyor?
Benim de aklıma Dilan Polat geliyor yani. Bu kadar göz önünde bir hayatı yaşaması bence çok yanlıştı, bilmiyorum. Çok gözümüze soktu ama sonra da girdi yani, içeri girdi çıktı, şu anda çıkmış herhalde, bilmiyorum çok orada ama yani ya paran varsa mesela kendine sakla, yanlış mıyım? Ya bu şekilde yani.
Haklısınız.
Dilan Polat diyorum ben.
Teşekkür ederim. Görgüsüz deyince aklınıza hangi ünlü geliyor?
Abi bir numara Azat Yılmaz.
Hepinizi seviyorum canlarım. Ver
Azat Yılmaz. Hangi özelliği?
Ben hayatımda bu kadar görgüsüz bir adam görmedim.
Öyle mi?
Bana da hiç yakışmıyor hiç.
Yakışmıyor para.
Allah bana daha çok yakıştı. Elbet bir gün.
Teşekkür Demet Akalın. Hangi özelliği efendim?
Görgüsüzlüğü.
Görgüsüz.
Teşekkür ederim.
Biraz, biraz, biraz söyle.
Acun macun ne? Adı neydi lan? Acun he ondan.
Ne istiyorsunuz? Siz ne istiyorsunuz abi söyleyeyim ben.
O mu geliyor?
O geliyor.
Öyle mi?
Adam para yiyor baba. Adam on, otuz yaş küçük birisiyle evlendi. Yani bu ne?
on sekiz yaşında Fakir, fakir biri olsa
He. Yani olmaz abi, görgüsüzlük odur. Adam düğünü amınım jet ski ile gidiyor amınım.
Soldan biri yatıra kaldıra gidiyor, gördün mü?
Lüks. Düğününü yalıda yapıyor. Yalıda niye yapıyorsun baba? Git Sincan'da yap. Kaya başında yap. Anladın mı?
Kara Kara Bırçık da altında.
He, Karapürçek altında da yap. Anladın mı? Gidip de niye lüks yalıda sen yaparsın ki? Haksız mıyım ama?
Haklısın kanka.
Harbiden ya. Anladın mı? Git ona vereceğim para git. Yoksun insanlara ver.
Demet Akalın geliyor.
Demet Akalın. Teşekkür ederim efendim.
Merhabalar.
Görgüsüz deyince aklınıza kim geliyor?
Şeyma Subaşı.
Şeyma Subaşı. Teşekkür ederim. Görgüsüz deyince hangi ünlü aklınıza geliyor?
Benim de Demet Akalın.
Demet Akalın.
Evet. Ne yazık ki.
Hangi özelliği?
Hangi özelliğini saymamı istersiniz ki yani neler neler.
Teşekkür ederim.
Twitter'da paylaşmış oldukları mesela ama o bir de yanında Şeyma Subaşı.
Abo. Görgüsüz deyince.
Görgüsüz deyince.
Ersoy.
Bu geliyor, bu geliyor.
Ben ünlü müyüm oğlum?
Başka?
Ünlü bir arkadaş.
Öyle mi?
Bülent Ersoy.
Dilberay geliyor. Ha, görgüsüz. Enver Yılmaz.
Evet.
Düşüneyim. Vay halıma. İbrahim Tatlıses. Vay halıma. Dayan dayan. Azar. Şunu alın buradan. Aklıma İbrahim Tatlıses geliyor.
Öyle mi? Atla.
Kafana fırlatırım şimdi bak.
Atla atla. Atla kırılır.
Oğlum kaynatmayın da.
Bir dakika oğlum.
Kanka e, kanka e,
Aklıma İbrahim aklıma İbrahim Tatlıses geliyor.
Oğlum dayanatacak lan onu.
Başka Emine geliyor. Emine'nin soyadını bilen biliyor. Başka gelmiyor ya aklıma. İlhan Polat lan so- soyadı Er'le başlayan var ya.
Aynur Polat.
He? Er söylesem şimdi beni.
görgüsüz deyince aklınıza hangi ünlü geliyor?
Çok da ünlü takip etmem ama e, Esra Ceyda kardeşler vardı bir ara.
Öyle mi?
Aklıma o geliyor.
Hangi özelliği?
Valla şu yaşında çok tutmuyor aslında onları ama gördüğüm kadarıyla biraz süslü giyiniyorlardı.
Öyle mi? Görgüsüz deyince aklınıza kim geliyor?
Herkes.
Mesela
Özellikle işverenler, ondan sonra çalışanlar, akrabalarımız. Yani tüm herkes, yani Türkiye'de yaşayan herkes bana göre artık görgüsüzlüğün aştılar abi ya. O seviyeyi atladılar yani.
sınır aştılar diyor.
Sınır, o görgüsüzlük artık bizim için gündelik bir hal oldu. Yani ba- başka denilecek laf yok abi bu.
Görgüsüz deyince aklınıza hangi ünlü geliyor?
Vallahi hiç gelmiyor ki.
Görgüsüz deyince aklınıza kim geliyor?
İbrahim Tatlıses geliyor. Ayıp değil mi yani? Böyle gırtlak mı olur? Her gün alkol içiriyor adama. Böyle görgüsüz işte. Asıl görgüsüz bu.
Öyle mi?
Az bir şey yumuşak okusa ben alkol içmeyeceğim. Ama bunun yüzünden alkol içesim geliyor. Niye? Adamda gırtlak var. Derinden okuyor. Ciğerden okuyor. Bak. Ahe ahe. Sonra böyle oluyor. Müslüm Gürses'in şeyine döndü.
Teşekkür ederim. Görgüsüz deyince aklınıza hangi ünlü geliyor?
Kerimcan Durmaz geliyor abi.
Hangi özelliği?
<laughs> Yumuşak olması abi.
Öyle mi?
Aynen.
Teşekkür ederim. Aklınıza kim geliyor?
Abi yavşak geliyor.
Ne? Yapma yapma.
Görgüsüz çünkü abi, gördün mü?
Teşekkür ederim. Görgüsüz deyince aklınıza hangi ünlü geliyor?
Çok son zamanlarda biraz popüler olan, daha doğrusu videoları popüler olan birini söyleyeceğim. Yani e, magazinlere. Özcan Deniz.
Özcan Deniz.
Sebebini de açıklayayım abi hemen istersen.
Açıkla.
Yani kimse ona meraklı değil. Yani ben de severim ama kimse ona meraklı değil. En azından kimse onu yemiyor. O yüzden yani üç dört beş tane korumayla gezip aynı zamanda fotoğraf çekilmek isteyenlere yaklaşmaları, yani yaklaşmaları, ittirmeleri çok yani saçma buluyorum.
Yani bence bu görgü
Deyince aklınıza kim geliyor? Kim o?
Messi.
Öyle mi? Çok mu görgüsüz?
Abi, adam görgüsüzün de görgüsüz abi.
Teşekkür ederim.
Bir de görgüsüz mü var abi? <laughs> Bu da görgüsüz.
Merhaba abi. Görgüsüz deyince aklınıza hangi ünlü geliyor?
Dilan Polat abi.
Merhaba.
Görgüsüz deyince aklınıza kim geliyor?
Aklıma Y T L Osman geliyor TikTok'taki. Evet. Çok görgüsüz bir insan ya. Sevmiyorum kendisini.
Efendim merhaba.
Merhaba abi.
Görgüsüz deyince aklınıza hangi ünlü geliyor?
Dilan Polat geliyor abi. Aynen.
Hangi özelliği?
Abi böyle gö- görme hani bir insan görmemiş olur da her şeyi vurur ya. Öyle yani. Paylaşımları falan, yaptığı hareketler.
Hareketleri.
Aynen.
Teşekkür ederim.
Merhaba.
Görgüsüz deyince aklınıza kim geliyor? Hangi ünlü geliyor?
Ekrem İmamoğlu geliyor.